Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Beşiktaş derbisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün tepki videosu sizlere çekeceğiz. En iyi tepkileri vermeye çalışacağım arkadaşlar. Fenerbahçe'mizin bu sezon derbi galibiyeti yok. Artık bugün bir derbi galibiyeti gelsin diyoruz. Mourinho'dan bugün bir derbi galibiyeti bekliyorum. Galatasaray zaten artık şampiyon diyebiliriz. Ama bizim bugün morallenip bir derbi galibiyetine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bugün kazanmamız gerekiyor. Sizlerden ricam kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bu videoya hype puanı vermeyi unutmayın arkadaşlar. Buradan da selamlarım var. Canlı yayınlarımıza gelerek bizlere destek olan, süper chat atan değerli kardeşlerimize selamlar göndermek istiyorum. Bunlar kim? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Konyalı Muhammed'e ve sevgili Musa Güler'e, Ali Özdemir'e doğum günüymüş. Kendisinin doğum günü çok kutlu olsun, nice güzel senelere diyorum. Ali Özdemir'e ve benim değerli dostum, sevgili kardeşim Hasan Çay'a buradan çok selamlar gönderiyorum. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Aynı zamanda burada Gaziantep Futbol Kulübü maçlarını da yönetmişti.
Evet arkadaşlar, her iki takım da sahadaki yerini aldı.
Yasin Kol.
Birazdan hakem Yasin Kol'un işaretiyle maç başlayacak.
Gözer orada.
Bakalım nasıl bir mücadele olacak, hep beraber göreceğiz. Hakemin konuşulmadığı güzel, bol gollü bir maç izleyelim diyorum. Ben genelde böyle söylediğimde maçlar kısır geçiyor ama inşallah bugün bol gollü bir maç izleriz.
Atladı. Son kontrollerini yaptı. Dördüncü hakem Burak Bakar.
Buradan sevgili Beşiktaşlı Fikret Karaköçek, Fikret abime de buradan çok selamlar gönderiyorum.
Yasin Kol'a işaretini verdi. Topu oynanan Fred.
Armağan Abdullah Aslan'a buradan çok selamlar gönderiyorum.
İstanbul'da Kadıköy'de Fenerbahçe Beşiktaş derbisinin büyük heyecanı başlıyor.
Bu tepki videosunu onlar da izleyeceklerdir. Evet, maça muhtemelen Fenerbahçe başlayacak.
İyi seyirler.
Evet, maç başladı arkadaşlar. Derbi başladı. Derbi maçı başladı. Fenerbahçe'nin bu sezon hiç derbi galibiyeti yok. Bugün inşallah bir derbi galibiyeti olsun diyoruz. Yani Trabzonspor maçında galibiyet aldık ama büyük maçlar olarak İstanbul maçlarında ne Beşiktaş'ı ne de Galatasaray'ı mağlup edemedik. Öyle söyleyelim, yanlış anlaşılmasın.
Top taç atışının hazırında. Şimdi Talisca aldı. Talisca süratlendi.
Haydi Talisca yürü.
Talisca gidiyor, sokuldu. İçeriye doğru pas hızlı.
Çok güzel.
En-Nesyri açıdan aldı. Son ayağında. Son anda müdahale Mert'ten, bu arada offside.
Offside kalktı ya.
Szymański. Sağdan destek Osayi Samuel'den. Geriye döndü. Tekrar Fred.
Haydi güzel bir orta kes.
Uzak mesafe kaleye baktı.
Abi oradan kaleye mi vurulur?
Bu şekilde topu dışarı attı Fred.
Gözünü seveyim, adam gibi orta kessene ya. Fred. Oradan kaleye vurulur mu kardeşim ya?
En-Nesyri kendini gösterdi ona doğru.
Güzel.
En-Nesyri ceza alanında.
Hadi çek topu.
Çizgiye doğru indi.
Ya abi bak, bir boku da becerin ya.
Masuaku'yla ikili mücadeleyi kaybetti. Tekrar Masuaku, En-Nesyri taç.
Ya bir boku da becerin kardeşim ya.
Ya
İlk dakikalarda özellikle
kendi sandalyesine kuruldu hanımefendi. 15 dakikadır Fenerbahçe'nin oyununu hiç beğenmiyorum. Derbinin şanına yakışır bir futbol oynamıyor Fenerbahçe. Yazıklar olsun yani. Bunlar artık şampiyonluk gitmiş kafasındalar. Fenerbahçe futbolcuları şampiyonluk gitti kafasında. Net yani, net.
Gedson Fernandes.
Sahada belli oluyor yani. Şampiyonluk gitti kafasında Fenerbahçeli futbolcular.
Talisca kazandı.
Abi biz bu futbolla Beşiktaş'ı yenemeyiz ya. Vallahi biz bu futbolla Beşiktaş'ı yenemeyiz. Bak bugün burada şu sahada biz bu futbolla Beşiktaş'ı yenemeyiz kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Bu futbolla biz yenemeyiz abi. Sezon başından beri aynı futbol devam ediyor. Yazıklar olsun ya.
Oğuz'u düşündü.
Abi ne bir kanattan bir oyun var. Ne bir ortadan bir oyun var. Hiçbir şey yok. Ne sağ bek ne sol bek bindirme yapıyor. Allah aşkınıza ne oynuyorsunuz ya? Beşiktaş derbisi şu an. Ne oynuyorsunuz siz beyler ya? Kendinize gelin ya. Ya bir dünkü Galatasaray Sivasspor maçını izleyin. Bir de şu maçı izleyin ya.
Hemen kullan. Mustafa'ya geldi.
Hücum organizasyonu yapamıyorsun tabii ki sona erer. Hücum organizasyonu yok takımda, yok. Yok tabii ki sona erer. Hiçbir şey yapamıyoruz sahada, yok. Sıfır.
Cezalara doğru Oğuz Aydın ortasını yaptı ortayı. Cezaları bir kafa verdi.
Lan vur lan, gol olsun, nasıl girmiyor şu ya? Bomboş pozisyon Talisca, nasıl atamıyorsun ya?
Tekrar döndü. Topu sakladı. İçeriye doğru.
Ya abi şu pozisyonu siz nasıl atamıyorsunuz? Kafayı yiyeceğim ya.
Skriniar atak tazeliyor Fenerbahçe.
Talisca o kafayı nasıl sokamıyorsun sen ya? Nasıl sokamıyorsun Talisca o kafayı ya?
Hamle yapmadı. Bunu beklemiyordu Osayi Samuel. Maçın en net pozisyonu.
Bu arada İsmail'e de burada basma varmış. Abi Talisca şu kafayı nasıl yazamazsın sen? Gözünü seveyim ya.
Yunok.
Oğuz güzel kesmiş. Burada Talisca bomboş müsaitsin ya. Bir tek sen varsın orada. Allah aşkına çok güzel müsait bir açı ya. Şu kafayı sokman lazım kaleye senin ya.
Samuel. Oğuz Aydın. Masuaku. Yine sert. Yine kale alanına. İrfan Can boşa çıktı. Kale alanı.
Penaltı. Penaltı abi, ben direkt söyledim penaltı. Direkt söyledim penaltı. Eşek herifler sizi. Sizi eşek herifler sizi. Sizi Allah'ın cezaları sizi. Sizi Allah'ın cezaları sizi. Püh.
İrfan Can.
Püh size.
Eğri Bayat boşa çıkıyor.
Gerizekalılar.
Ceza alanı içinde yaşananlar. Beşiktaş. Penaltı kazandı.
La elle oynamasa bile Çağlar penaltı yapıyor zaten. Gedson'a. Öyle tutmam olur adamı. Şuraya bak. Çağlar'ın Gedson'a yaptığı hamleye de bakın. Burada da elle oynama var. Abi elle oynama, açık el ya. Ya Talisca yapacağın işe sokayım Talisca ya. Ya gerizekalı mısınız siz ya? Ben de gördüm direkt zaten penaltı dedim pozisyona ya. Direkt dedim ya.
Ülker Stadyumunda derbide.
Abi incelemeye gerek yok.
Penaltı kararı.
El açık ya. El açık ya.
Beşiktaş lehine.
Ya İrfan Can, Allah aşkına İrfan Can. Kafayı yedirttiniz bana İrfan Can. Ya kardeşim nasıl elinden kaçırıyorsun sen bunu ya?
İrfan Can.
Sen abi burada kenardan hava topuna çıkıyorsun.
Gedson Fernandes İrfan Can'ın yanı başında.
Nasıl elinden kaçırabilirsin kardeşim sen ya? Sen nasıl elinden kaçırıyorsun şu topu ya?
Bir başka açıdan pozisyonu hatırlıyoruz.
Ya al tut kardeşim, tut tut şu topu şöyle tut, anasını al.
Mustafa ve Talisca ikilisi yan yana.
Kafayı yiyeceğim ya. Nasıl kaçırıyorsun elinden sen ya?
Burada elle müdahalesini işaret ediyor.
Ya penaltı abi, bunu incelemesi incelemesi yok, bu pozisyon penaltı.
Ve penaltı noktasını gösteriyor Yasin Kol.
Ya bırakın bu işleri Allah aşkınıza ya. Bırakın ya. Böyle bir şey, böyle inançsızlık olmaz, böyle ruhsuzluk olmaz, böyle karaktersizlik olmaz ya. Ya resmen şu anda Galatasaray'ın kupa kaldırmasını bekliyoruz. Bugün bunlar onlara hediye edecekler. Bugün Galatasaray'a hediye edecekler. Armağan edecekler.
Gedson Fernandes penaltı vuruşunu kullanma hazırlığında.
Her şey bitsin istiyorlar. Kafada bitirmişler ligi.
Kritik bir an yaşanacak.
Ligi kafada bitirmişler.
35. dakikayı bitiriyoruz.
Ligi kafada bitirmişler kardeşim. Gedson Fernandes bir de lazer tutuyor.
Ve İrfan
Bizim tribünden Gedson Fernandes'in suratına lazer tutuyorlar.
karşı karşıya gelecek.
Bu kadar terbiyesizlik olmaz. Fenerbahçe taraftarı bunu kim yapıyorsa bu kadar terbiyesizlik olmaz. Gedson Fernandes'in gözleri gitti şu anda lazerden. Ya böyle bir şey olabilir mi? Adamın suratına lazer tutuyor taraftar ya. Ya Fenerbahçe taraftarı bak, bu kadar karaktersizlik yapmayın ne olursunuz ya.
İşaret gelmek üzere.
Adamın yüzüne lazer tutmak nedir ya? Adam penaltı kullanıyor, adamın yüzüne lazer tutuyorlar. Ulan zaten geriye düşeceğiz şurada.
İşaretini verdi.
Taraftar olarak da tribünleri baskı altına, rakibi baskı altına alamıyorsunuz.
Gedson Fernandes geliyor gösterdi. Gedson Fernandes İrfan Can çıkardı. İkinci hamle penaltıyı kurtardı. İrfan Can Eğribayat penaltıyı kurtardı.
İrfan Can çıkardı. İrfan Can şu anda İrfan Can hatasını telafi etti.
36. dakika. Fernandes'e gol sevincini yaşatıyor İrfan Can.
İrfan Can şu anda hatasını telafi etti. Penaltıyı çıkardı. Yani abi hatanı telafi edecektin zaten. Şükür hatanı telafi ettin. Orada zaten topu tutamadın, havada yakalayamadın.
İşte köşeyi çevir ediyor. Soldan hatırlıyoruz.
Ama burada da tabii Gedson'un da suratına lazer tutuyorlar.
İkinci hamlede topu kontrol ediyor İrfan Can.
O da bir ayrı bir ipnelik zaten. Burada gol olsun bence.
En-Nesyri Mert çıktı. En-Nesyri Mert. En-Nesyri yerde. Gözler hakemde.
Hocam burada penaltı olabilir mi?
İkili mücadele. Mert Günok hakem devam ettirdi oyunu.
Bir dakika, En-Nesyri Mert Günok arasında bir şey oldu arkadaşlar orada.
Spiker savunma derinliğinde.
Topa mı hamle yoksa Mert Günok'un En-Nesyri hamlesi mi?
Kritik anlar Ülker Stadyumunda. Fenerbahçeli oyuncular penaltı bekledi.
Yok. Topa hamlesi ama toptan sonra bir darbesi de var.
Az önceki pozisyon için bu arada.
Evet, Çağlar çok sinirlendi.
Şiddetli itirazlar Çağlar'a sarı kart, maçın ilk sarı kartı.
Sarı kart yedi Çağlar. Kırmızı kart yiyeceksin. Dikkat et Çağlar. Aman diyeyim ya. Evet, Mert Müldür'ün burada Gedson'a da faulü varmış.
Beşiktaş'ta yine serbest vuruşu verdi hakem. Çağlar böyle itiraz etti.
Faul abi karar.
Ve kartı gördü.
Çağlar neyine itiraz ettin ki orada? Orada Gedson'a yaptığı müdahale Mert Müldür'ün faul.
İşte Fenerbahçeli oyuncuların penaltı beklediği pozisyon.
Ama şu Mert Günok'la burada En-Nesyri arasındaki pozisyonu görmem lazım.
En-Nesyri ve Mert Günok.
Abi toptan sonra ayağına müdahale var.
Bir başka açı bu da.
Bakayım.
Bir dakika önce
Yok, buna vermezler ya.
penaltıyı Gedson Fernandes gole çeviremedi.
Bu. Yok yok. Burada da Mert Müldür'ün Gedson'a yaptığı hareket de sarı kart bu arada, onu da belirtelim. Allah aşkına şu lazer tutanı bir daha stada sokmayın ya. Şu lazer tutanı bir daha stada sokmayın ya.
Bu arada serbest vuruşun kullanılmasını istiyor.
Abi şu tribünlere bak, Allah aşkına tribünlere bak.
Mert ilk anda istediği bırakamadı.
Hepsi oturuyor karşıda. Fenerium alt üst, maraton alt üst oturuyorlar. Hiçbir tezahürat yok, bir şey yok.
Rakibin faul yapmak pozisyonu için birliktenince Hacı Ahmetoviç Fenerbahçe lehine karar.
Ayağa kaldırmak yok takımı. Ateşlemek yok. Golü çekmek yok. Ya bu kadar olmaz ya.
İsmail faule maruz kaldı.
Çekirdek çıtlamaya mı gidiyorsunuz abi? Allah aşkınıza ya.
Derbide ilk yarının en kayda değer anıydı 36.
Efendim kızım. Söyle.
dakika. Sağ kanada uzun bir top. Kafayla son anda müdahale ama yetersiz kaldı.
Aa gol.
Büyük hata Fernandes şut gol!
Allah çarpsın gol. Allah belanızı vermesin size rezil herifler.
Penaltıyı az önce bu kez geldi.
Gerizekalılar. Mal mısınız siz? Aptallar sizi.
Beşiktaş 1-0 önde.
Ya böyle gerizekalılık olmaz. Allah çarpsın böyle gerizekalılık olmaz. Vallahi bile böyle gerizekalılık olmaz ya.
Fenerbahçe 0, Beşiktaş 1.
Yazıklar olsun size.
Gedson Fernandes.
Al. Aptal herifler. Kumanda mumanda gitti ha. Gerizekalılar sizi. Böyle bir hata yapılabilir mi be? Böyle bir hata yapılır mı ya?
İlk yarıda Beşiktaş öne geçiyor.
Ya böyle bir geri pas hatası yapılır mı kardeşim? Bu nasıl, sen bu hatayı nasıl yapıyorsun? Nasıl gol yiyorsun sen?
Masuaku başlattı hata.
Ya şu hataya bak Allah aşkına ya. Ya şu hataya bak ya, böyle bir şey yok.
Bir top gönderiyor.
O kafanı senin ben kafana sokayım gerizekalı seni.
Aslında Fenerbahçeli oyunculardaydı.
Bedava gol attırdınız adamlara. O kafayı nereye atıyorsun sen? Nereye vuruyorsun o kafayı sen ya?
Kafayla müdahale. Pas oldu adeta.
Ya böyle bir şey yok. Allah kahretmesin sizi ya.
Gedson Fernandes'e.
Gerizekalı topluluğu sizi. Siz var ya, sizden adam olmaz.
Mert Müldür'ün hatası. Gedson Fernandes'in golü.
Sizden zerre adam olmaz. Siz var ya beyinsizsiniz ya. Size yazıklar olsun ya. Adam sus işareti yapar tabii tribünlere.
Golün sevincini burada yaşadı Gedson Fernandes.
Bedava gol attırdınız adamlara. Mert Müldür defol git bu kulüpten. Defol git bu kulüpten.
Süper Lig golü.
Allah'ın cezası seni.
5 dakikalık kayıp zaman işareti geldi.
Evet, Beşiktaş 1-0 öne geçti arkadaşlar. Kendi salaklığımızla Beşiktaş 1-0 öne geçti. Yemin ederim kafayı yedirttiniz bana. Allah kahretmesin sizi ya. Allah sizi kahretmesin ya. Ya böyle bir şey yok ya. Verin. Ya abicim. Bak zaten Galatasaray şampiyon. Bak lafım yok ona. Adamlar şampiyon zaten.
Szymanski.
Ama böyle bir oyun oynamayın ya.
Mustafa izin vermedi.
Böyle futbol oynamayın ya.
Szymański.
Mert Müldür kendi salaklığına. Ya gidiyorsun orada kafayı nereye atıyorsun sen Mert Müldür ya? Ya böyle bir şey yok ya. Adamlar bir tane penaltıdan kaçırdılar. Sen şurada gittin bedavadan gol verdin ya. Adamın önüne doğru pas verdin.
Svensson.
Bomboş kale yaptı adam ya. O formayı çıkarın, diktirin gidin. O formayı çıkarın, diktirin gidin. Söylesenize.
36.
Hadi hep beraber.
dakikada penaltı vuruşunda İrfan Can gole izin vermemişti ama 8 dakika sonra Gedson Fernandes'in bu sevinci yaşamasına engel olamadı.
Söylesene başkan, ne oldu sözlerin, koskoca Fener'i ne hale getirdin, ne hale getirdin, o. Söylesene başkan, ne oldu sözlerin, koskoca Fener'i ne hale getirdin, ne hale getirdin, o. Söylesene başkan, ne oldu sözlerin, koskoca Fener'i ne hale getirdin, ne hale getirdin, o.
Hacı Ahmetoviç. Savunma arkasına koşu. Topu kontrol edemedi. Rafa Silva.
Bu kadar ya. Bunu söyleyin, bunu bağırsanıza. Bunu söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz değil mi?
Yazık günah, yazık günah. Beşiktaş gibi oynayın.
Osayi Samuel.
Adamlar bize 10 kişi kalıyor, yeniyor. Sonra gidiyor gelenin geçenin yendiği Beşiktaş bizi kendi sahasında 1-0 yeniyor.
Emrecan pozisyona bakıyor. Emrecan.
Yine burada Beşiktaş 1-0 önde.
Mustafa'ya doğru. Yetişemedi.
Ben de bir Fenerbahçeliyim.
Szymański topun yer orası.
Benim ağrıma gidiyor.
Kafayla çevirdi içeriye doğru Tolga Mert.
Sizin nasıl ağrınıza zorunuza gitmiyor anlamıyorum ya.
Mert kontrol ediyor.
Sizin nasıl zorunuza gitmiyor anlamıyorum. Ben Galatasaray'ın 6 şampiyonluk gerisine düşmüşüm.
Derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler.
Nasıl zorunuza gitmiyor anlamıyorum yani.
Ülker Stadyumunda ilk yarı tamamlandı. Trendyol Süper Lig'de 34.
İnşallah kumanda çalışıyordur. Parçaladık kumandayı.
haftada Fenerbahçe
Çalışıyormuş Allah'tan. İyi, dayanıklıymış. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarı Fenerbahçe 1-0 geride bıraktı. Kaçan bir penaltı var Beşiktaş'ta. Mert Müldür'ün tamamen kendi salaklığı kafa topunda orada adamın önüne düştü Beşiktaşlı oyuncunun ve boş kaleye attı golü. Yani fırsat pozisyonu yani kaçırmadı, değerlendirdi. 1-0 gerideyiz. Ne bir ruh var, ne bir inanç var, ne bir oyun, ne bir istek, ne bir arzu var. Bir kalecinin çıkardığı penaltı, o da hatasını telafi ettirdi zaten. Topu ıskalamıştı. Onun dışında hiçbir şey yok. Talisca'nın bir kaçan bir kafa vuruşu var sadece. Başka da bir şey yok. Fenerbahçe ölmüş bitmiş. Hakikaten Fenerbahçe bitmiş. Yani diyor ki Fenerbahçe Galatasaray şampiyon, ben ligi kafada bitirdim diyor. Sahada o şekilde oynuyor. Yazıklar olsun. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. Diyecek hiçbir şey sözüm yok yani. Çok sinirliyim.
İşareti hakemde.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
Tekrar İsmail. Soldan hücuma destek verdi Mert Müldür.
Bakalım ikinci yarıda nasıl mücadele olacak hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe maçı döndürebilecek mi?
Oğuz'a döndü. Oğuz Aydın.
Ki öyle ihtimal ben zannetmiyorum.
Üç arkadaşı ceza alanına yöneldi. Serum arayışı yerde buldu kendini. Hakem bekledi içeriye ortacı bıraktı.
Bakalım nasıl olacak göreceğiz.
Bir vuruş Mert. İkinci hamle.
Bir pozisyon bulduk. Kaleci Mert çıkarttı şu anda daha hemen ikinci yarının başında.
Paulista baskı altında. Taca attı. 47. dakikaya girerken ikinci yarının ilk gol pozisyonu hemen kullanıldı.
47. dakikada bir pozisyon bulduk. Mert çıkarttı. Haydi Fenerbahçe gel bir ruhunu göster ya.
Mert Müldür orta hazırlığı havalandırıyor ceza alanına.
Taraftarlar da uyuyor anasını satayım. Ya bir taraftarlar bir bağırın ya.
Kafayla karşılayan Paulista.
Ya birazcık takımı sahaya çekin ya. Çekirdek çitliyorsunuz.
Osayi Samuel.
Şu karşı tribün Allah aşkına ne yapıyor ya?
Skriniar.
Oturduğu yerden izliyor ya. Yani bu maçı nasıl döndüreceksiniz?
Fenerbahçe ilk yarıda bir kez isabetli şut imkanı bulmuştu.
Gerçekten çok merak ediyorum yani. Ya şu maçtan sonra gidin istifa edin, yenilecekseniz istifa edin, bırakın, deyin ki biz bıraktık.
İkinci yarının ilk 5 dakikasında
Vallahi büyük bir müjde olur.
3 isabetli şut imkanı buldular.
Allah çarpsın gidip lokum dağıtacağım. Bak Allah çarpsın diyorum, gidip lokum dağıtacağım. Ali Koç desin ki ben istifa ettim bıraktım. Vallahi lokum dağıtacağım ya. Evet, Fenerbahçe'de 40 yaşındaki Edin Dzeko kurtarıcı olarak oyuna giriyor şu anda Fenerbahçe'de.
Fenerbahçe'de Çağlar Söyüncü kenara geliyor ve oyundan çıkan diğer isim Bright Osayi-Samuel.
40 yaşındaki Edin Dzeko oyuna kurtarıcı olarak giriyor. Böyle bir şey yok ya. Yazıklar olsun. Ne yapacak Edin Dzeko mu maçı çevirecek? Bir de çıkan oyuncu da Çağlar. Adam stoper çıkartıyor. Forvet alıyor. Risk alıyor. Tamam eyvallah okeyiz. Ama daha da kötü sonuçlar doğurabilir yani, onu da söyleyeyim.
Talisca aldı topu.
Haydi Talisca vur.
Talisca kaleye baktı.
Talisca! Mert Günok be.
Mert kurtardı.
Ya kızım Fenerbahçe gole yaklaştı.
Ya kızım.
Fenerbahçe dur bir ya.
Dur be ya.
İkinci yarıda Anderson Talisca uzaktan
Kim babam yaklaştı kızım?
Talisca vurdu arkadaşlar.
şutlarla fırsat yakalıyor.
Mert Günok çıkarttı.
Tamam oldu. Kim babam oldu
O Fernandes.
Abi Allah aşkına biri çıksın bana desin ki Fenerbahçe bu maçı çevirecek. Ya bu oyuna nasıl çevireceksin bu maçı? Kafayı yemiş bizimkiler ya. Ya beni delirttiniz. Allah hakikaten beni delirttiniz ya. Ya bir kendinize gelin, ne oluyor size beyler? Burası Fenerbahçe. Tamam şampiyonluğu kaybettiniz. Tamam Galatasaray kupa alacak ama bu ne ruhsuzluk abi? Bu ne ruhsuzluk? Bu ne inançsızlık? Bu ne mücadele etmeme?
Savunmanın göbeğinde İkilisi.
Yazık ya. Abi gitme. Ya niye uyuyorsunuz? Taraftar 1-0 gerideyiz taraftarlar. 1-0 gerideyiz. Hepiniz böyle izliyorsunuz ya.
Getirdi takımına. Bu skorla devam ediyor. Derbinin heyecanı.
Böyle izliyor. Taraftarlar böyle izliyor. Taraftarlar maçı böyle izliyorlar. Ya bir takımı sahaya çekin. Bir takımı bir coşturun. Yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yemin ederim bir şey yok. Taraftar izliyor izliyor. Çekirdek çıtlar gibi maç izliyor taraftar. Hepsinin suratı asık. Hepsi gerideyiz diye morali bozuk. Ya birazcık ateşleyin ya Allah için ya. Birazcık sahaya çekin ya. Birazcık taraf futbolcuları sahaya çekin ya. Bağırın istifa istifa.
Atış.
La la lay lay la la lay lay la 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 lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la istifa la la lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la istifa la la lay lay la la lay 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 la la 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 istifa. Acaba bizim DJ maçtan sonra yine müzik açar mı? Acaba bizim DJ maçtan sonra müzik açar mı diye çok merak ediyorum.
Yaptı ortayı.
Eğer DJ maçtan sonra müzik açarsa yazıklar olsun diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Tamam. Ne oldu sözlerin? Koskoca Fener'i ne hale getirdin, ne hale getirdin. Oo. Söylesene başkan, ne oldu sözlerin? Koskoca Fener'i ne hale getirdin, ne hale getirdin. Oo.
Derbide kazanan Beşiktaş. Fenerbahçe kaybediyor.
Evet arkadaşlar. Maç bitti. Beşiktaş 1-0 kazandı. Ben tüm Beşiktaşları, Beşiktaş camiasını, Beşiktaş taraftarlarını Canı gönülden tebrik ediyorum. 2024-25 sezonu şampiyonu Galatasaray olmuştur. Galatasaray taraftarlarını da tebrik ediyorum. Bu şampiyonluğu kutlasınlar. Benim gözümde helal şampiyonluktur. Herkes yapı, mapı, yabancı hakem yok. Yabancı var bilmem ne. Onlar işte bilmem neyle şampiyon oluyorlar falan diyenlere buradan bir şey söylemek istiyorum. Galatasaray benim gözümde helal bir şampiyonluk kazanmıştır. Fenerbahçeli çocuklar üzgün. Tribünde Fenerbahçeli çocuklar ağlıyor. Fenerbahçeli taraftarlar üzgün. Evlerine nasıl dönecekler gerçekten belli değil. Bugün sahanın en iyisi sadece Talisca'ydı benim gözümde. Ben hiçbir şey demiyorum. Artık sezon bitti. Gençliğimiz bitti. 7 senedir bir başarısızlık var. 11 senedir şampiyon olamama var. Artık ben Fenerbahçe taraftarlarını bir tepkiye davet ediyorum. Bir reaksiyona davet ediyorum. O kongre üyelerini, temsilci üyelerini, aklı başında Fenerbahçe üyelerini artık Ali Koç'u göndermeleri konusunda gerçekten buradan çağrı yapıyorum, davet ediyorum. Fenerbahçe yönetimi bir değişiklik lazım. Artık Ali Koç'u önümüzdeki sene istemiyoruz. Lütfen çocuklar artık ağlıyor. Çocuklar gün yüzü görmüyor. Çocuklar Galatasaraylı olmaya başladılar veya Beşiktaşlı olmaya, farklı takımları tutmaya başladılar. Bizi bitirdiniz, gençliğimizi bitirdiniz artık. Diyecek hiçbir şey sözüm yok. Puan farkı 8 oldu. Koca sezon bitti. Velet dalin amin diyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yani ağzımdan çıkan sözlere dikkat etmeye çalıştım. Bu videoda hype puanı verirseniz çok sevinirim. Bugün gerçekten rezalet bir futbol ortaya koyduk. İnanç yoktu, ruh yoktu sahada. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.